Melodi merhaba.
Merhaba Can.
Ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
Mükemmel. Hemen başlıyorum.
Hadi.
Ahenk senin için ne demek?
Ahenk benim için bir olmak demek.
Instagram hesabında ahenki nasıl sağlıyorsun?
Eskiden buna çok dikkat ederdim. Bütün fotoğrafları böyle arka planlarını ona göre çekerdim. Editlemeyi, renklerini ona göre yapardım. Sonra bu beni çok yordu. Emekliye ayrılmaya karar verdim bu konuda.
Hayatında bir ahenk yakaladığını düşünüyor musun?
Hayatımda bir ahenk yakaladım. Şu an için son bir senedir düşünüyorum. <laughs> Özel hayatım, tercihlerim, bir ahenk yakaladığımı düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Her şeyle akıyor.
Teşekkürler.
Hayatındaki ahenkte bir bozulma hissettiğinde panikler misin yoksa yeni bir ahenk için heyecanlanır mısın?
Ben aşırı panik olurum bu tarz şeyler. Çünkü düzene çok fazla takıntılı bir insanım. Düzenimin bozulması ufak bir değişiklikte bile beni paniğe götürür.
Senin için makyajında ahengi yakalayan en önemli ürün hangisi?
Ahengi yakalayan en önemli ürün fondöten. Çünkü cilt tonunuzu eşitliyor ve farklı farklı olan renkleri düzenliyor. O yüzden cilt ahengi için fondöten.
Tek renk bir makyajla ahengi yakalayacak olsan bu renk hangi renk olurdu?
Kahverengi.
Birden fazla renk ile ahenk yakalayacak olsan bunlar hangi renkler olurdu?
Kahverengi, bej, turuncu, sarı, krem. Böyle bir gradient açılan bir ton hayal et. Renk paleti öyle bir renk olurdu.
Makyajında istediğin ahengi yakalayamadığında komple silip baştan mı yaparsın yoksa ufak dokunuşlarla ahengi yakalamaya mı çalışırsın?
Yüzünüze bir makyaj yapıp olmadığında ve sildiğinizde cildin bir kere kıpkırmızı oluyor. Baştan başladığında bütün motivasyonu <laughs> kaybetmiş oluyorsun. O yüzden genelde her şeyi önceden deneyip, önceden emin olup sonra kullanma taraftarıyım. Bu yüzden ürünlerime de çok sadığım bu arada. Bir şeyi seviyorsam onu uzun süre götürüp kullanıyorum.
İnanılmaz bir kombin yapmışsın. Adeta bir gökkuşağına benziyorsun. Sarılar, morlar, pembeler, maviler ahenkle dans ediyor. Bu kombini tamamlayacak makyajı yapmak da biraz zor tabii. Sen yüzün hangi bölümünü öne çıkartırdın?
Zaten çok renkli olacağı için kombinim açıkçası makyajda birazcık daha böyle nötr tonlara gitmek isterim. Orada da en önemli şey güzel bir nude ruj ve kalıcı bir nude ruj. Onun için de Beaulis'in Zip It serisinin hangi renk olduğunu söylüyorum sana hemen. yüz on altı Nude Peach. Bunu kullanırım.
En zor seçtiğin, yüzünle uyumuna çok dikkat ettiğin makyaj malzemesi hangisi?
Kesinlikle fondöten. Ahenkten bahsediyoruz. Cilt tonunu eşitlemesi ve böyle güzel bir makyaj olması için önce bir güzel bir bazımız ve cildimiz olması lazım.
Teşekkür ederiz Melodi.
Ne demek efendim, bir şey değil.
Ee, görüşmek üzere öyleyse.
Görüşecek miyiz tekrar?
Ee, inşallah.
İnşallah.
Umarız.
Bunun gibi daha fazla video izlemek için Gratis'in YouTube kanalına abone olmayı ve bu videoyu likelamayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.